10 aylık çok uzun bir aranın ardından herkese tekrar merhaba. Hem tedavi süreci hem de iş maksatlı uzun bir süre Dubai'de bulunduğum için YouTube videolarıma ara vermiştim. Birinci sorumuz Tecrübematik'ten. Tam olarak dil öğrenme karmaşasında olan ben için bir yol göstermenizi rica ediyorum. 32 yaşındayım ve dil öğrenmek için sürekli daha önceki videolarda da bahsettiğiniz gibi bir sürü video, uygulama ve öğrenme metotları ile karşı karşıya kalıp akabinde monitörü kapatıp kalkıyorum. Ne öğrendim? Kocaman bir zaman kaybı ve kararsızlık. Hocam ne yapmalıyım? Benim ilk olarak harekete geçmem için ne yapmam lazım? Bu soru mahiyeti itibariyle çok yönlü ve kapsamlı ve bir o kadar da aktüel ve birçok insanın da hislerine tercüman olan bir soru. Bu durumu açıklayan çok sebep olabilir elbette. Fakat soruyu soran arkadaşımız benim videolarımda dikkat çektiğim bir hususa atıfta bulunarak bir sürü video, uygulama ve öğrenme metotları ile karşı karşıya kalıp akabinde monitörü kapatıp kalkıyorum ifadesini kullanıyor. Bu nedenle ben burada sadece şu hususa değinmek istiyorum. Günümüzdeki en büyük problemlerden biri de çok büyük bir avantaj olmasına ya da öyle görünmesine rağmen bilgiye ulaşmanın çok kolay ve bilgiyi elde edecek kaynakların da içinden çıkılamayacak sayıda çok mebzul yani bol olmasıdır. Bu nedenle her zaman uygun ve limitli materyallarla ilerleyen insanlar konsantrasyon problemini de minimize ettikleri için çok fazla materyalla zaman geçiren, iştigal eden insanlara kıyasla daha başarılı oluyorlar. Bolluk en tehlikeli dikkat dağıtıcı faktörlerden bir tanesidir. Ekran bağımlılığı dopamin alışkanlığını tetikleyip arttırdığı için beyniniz öğrenmekten ziyade daha fazla content denilen içerik tüketmeye odaklanacaktır. Ama bu odaklanma tamamen bilinçsizce ve öğrenmenin tek yolu olan konsantrasyon olmadan, sağlanmadan meydana geldiği için de pek bir şey öğrenemeyeceksiniz. Parmakla ekran kaydırma hastalığına düçar olan, o illete yakalanmak suretiyle milyonlarca seçeneğin içerisinde boğulan bir toplum haline geldi insanlık. Bu nedenle size uygun bir kaynakla başlayıp onu iyice öğrenmeden bir diğerine geçmeyin.
Kendini kontrol edebilen ve akademik anlamda da çalışma disiplinine sahip olanları bundan hariç tutuyorum tabii ki. Onlar istedikleri kadar kaynak kullanabilirler. İkinci sorumuz. Gramer çalışması ne dozda olmalıdır? Bu soruyu da videolarımda geniş olarak cevaplamıştım. Şayet okul okumak ve müfredat tamamlamak gibi mükellefiyet gerektiren bir zorunluluk içerisinde değilsiniz. Kendi başınıza öğreniyorsanız ilk başlarda gramere asla ağırlık vermeyin derim. Bu her zaman karıştırılan ve üzerinde çok kafa yorulan bir konu. İşin bilimsel olarak tanımı ise şu şekilde. Bir dil gramer üzerinden değil, gramer dil üzerinden öğrenilir. Yani dili öğrendikçe, yani okuma, dinleme, konuşma ve hatta yazma yöntemleri kullanılarak dil öğrendikçe gramere de aşina olursunuz. 1-2 yıl tarzanca konuşup biraz dilde akıcılığa ulaştıktan sonra mutlaka gramere artan bir düzeyde, seviyede ağırlık vermek gerekir. Zira uzun süre yapılan hatalar kemikleşerek kalıcı olmaya başlarlar ve ileride de düzeltemeyebilirsiniz. İlk başlarda gramere en fazla %20 ağırlık verip kalan zamanınızda emeğinizi de okuma, dinleme ve doğru telaffuza ayırmalısınız. Yalnız telaffuzla aksanı birbirine karıştırmamak gerek. Bir kelimeyi doğru ve anlaşılır şekilde telaffuz etmek yeterlidir. İlla da British ya da Amerikan aksan kasmanın anlamı yok. Doğru telaffuz gramerden daha çok önemlidir. Gramer bilgidir. Telaffuz ve aksan ise bilginin yanı sıra bir beceri ve alışkanlıktır. Yanlış gramer dil öğrendikçe düzeltilebilir. Ama yanlış telaffuzu düzeltmek oldukça zordur. Kısacası şu şekilde özetleyebiliriz. Başlangıç ve başlangıç üstü seviyelerde gramere takılmayın ve aşırı gramere maruz kalmayın. Hatalı da olsa daha konuşmaya başlamadan yoğun gramere maruz kalmak beyninizi kuralları düşünmeye zorlamak suretiyle meşgul eder ve konuşamazsınız. Bu konuşmadan gramer asla gerekli değil sonucu çıkarılmamalıdır. Gramer çok iyi seviyede dil öğrenmenin en gerekli temel taşlarından biridir. Ancak başlangıçta ağırlık vermek sizi dili kullanmaktan alıkoymanın yanı sıra motivasyonunuzu da kıracaktır. Bunları grameri seven veya sevmeyen biri olarak söylemiyorum. Bilimsel olarak insan beynine en yatkın yol olduğu için söylüyorum. Kişisel olarak sevmek ya da sevmemek perspektifinden bakmıyorum.
Ruslara ileri seviyede Rusça gramer anlatan ve öğreten biri olarak benim kendi yaklaşımımı sizlere tavsiye etmiyorum. Çünkü bu çok ağır ve herkesin kaldıracağı bir yük değil. Ama benim gibi ya da ama benim için sadece hobi olan öylesine öğrendiğim dillerde asla gramere ehemmiyet vermem. Ben geleceğimi Rusça üzerine bina ettiğim için Rusçanın gramerini de Ruslardan daha iyi bilmek gibi bir hedefe sahiptim. Ve bu hedefe ulaşmak için de çok çalışıp çaba harcadım. Ve nihayetinde de sadece ulaşmakla kalmayıp onların da ilerisine geçtim. Siz de bu açıklamadan yola çıkarak öğrendiğiniz dilin hayatınızda tutacağı yer kadar gramerine önem verin. Şu küçük dipnotu da eklemek istiyorum. Şahıs zamirlerine göre fiil çekimleri elbette ki gramer kapsamına girer. Ancak bu konuda ekonomi yapmayınız. Çekimleri baştan itibaren doğru bir şekilde öğrenin ve kullanmaya başlayın. Evet arkadaşlar, bugün bu sorulara yer verdim. Çok yakın bir zamanda diğer soruların cevaplarıyla beraber huzurunuzda olacağım. Görüşmek üzere.